Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dirilme, aşkın olanın bütün her zerresini kendi kalbinde birleyen kamil insandır. O ise haktır. Kamil yüzünü halka döndüğünde Cenab-ı Allah kamil esmasından şunu söyler. Zatıyla görünerek ene bi rabbüküm. Bazı halk şüphede, bazısı ise ikrardadır. Sonra bir tecelli daha görünerek daha önce tecelliden tereddüt ettikleri için de bu tecelliye evet derler. Onun için her bir şey ne şekilde gördüler ise öylece inandılar. Aşıklar Elest bezminde hitabı Allah'tan aldılar. Geride kalanlar cahil oldular. Namaz ve abdestin önemi çok büyüktür. İnsanı Allah'a kavuşturur ve tenezzül ettirir. Allah'a duyulan yakınlık ve özlem son haddine kavuşur. Me'ariç yirmi üçüncü ayette اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ. İşte bu ayet sürekli namaz ve abdestli olmak halini bildiren bir ayettir. Müridin ilim ve irfaniyeti kalbe yerleşmiş olarak Allah yolunda sürekli mücahede edebilmesi ve zahir aldatıcının tuzağına düşmemesi, Mürşid-i Kamil'in vasfının çokluğu ve tekliğine mazhar olmasıdır. Mürşidin veçi Kur'an olması hasebiyle ziyaret edilen ve görülmeye değen yerdir. Ömür aleminde bir kez onu ziyaret farzdır. İmansızın dahi imanı olur. Bir velinin veçi Allah'ın veçine tam mazharsa ona tam hak denir. Hakkı hakta görmektir. Adem dediğimizin görüntünün namazındaki temel hareketlere mazhar olmasıdır. bir. Kıyam. iki. Rükû. üç. Secdedir. Kıyam müşahede yeridir, tanışmadır. Kendi izafi ademliğinin mana olan mahzi ademliğiyle tanışmasıdır. Dışın içinde olanla görüşmesidir. İçindekinin dışa olan zuhuratı ile de dışın için yaratma kuvvetiyle görüp bildiklerinden sonra ona boyun eğmesidir. Buna ruku denir.
Dışta görünen aslı içte bulunan asıldır. Kıyamı, rükuya ve secdeyi ona yaptığımız zaman anlaşıldı. Kıyamda, rükuda ve secdede de tanışılan, beşer olan yaratılmışın içindeki faniliğidir. Ef'alde fani, sıfatta fani ve vücudunda fani etmiş beşerin nesi kalır ki? Sırf Allah vardır. Efal fiillerinin, sıfat fiillerinin, vücudun zatı fiil ve sıfatlarının asliyeti böylece fiile çıkmış olur. İşleyen, gören, bilen, işiten o olunca siz düşünün. Kul esmasında ve müsamaha olanın kim olduğunu hala anlayamadıysan ahmakın da ta kendisisin. İstediğin kadar namaz kıl, yaz, oku, beyhude. Bunun anlaşılmaması için de tam bir kamil olması zaruridir. Onun için de veçine bakan salik elbette dünya ve hayalinden geçer. Hiçbir kötü sıfat kalmaz. Onun veçinden başka gördüklerinin cümlesi silinir. İşte kendi veçi göründü, cümle yüzlerde görünenin görüntüsü açık açık bilindi. Göründü. Yani kim bildi ef'alini, o bildi sıfatını, anda buldu zatını. Hak insanın yüzünden bilinir ve görünür. İnsan olmasaydı nereden bilinecekti? İnsanın yüzü veçi Rahman'dır. Veçi insan Allah'ın Rahman olan sıfatlarıyla donatılmıştır. Ey dünyaya gelmiş yolcu, yolunu bul, onun yoluna dön. Dünyanın yolları seni tekrar dünyaya getirir. Esas geldiğin yere götürmez. Beş vakit hazret dediğimiz Miraç'ta verilen namazların emirlerine harfiyen yerine getiren bir kimseye salat-ı daimin kapısı açılır. Bu durumda abdin kıblesi semme veçullah olur ve bir nazarda kendini daima hakta bulur. Namazlar bire iner, salat-ı daimin mucizesi tecelli ederek Allah'ı nereye dönerse dönsün bir vecihte görür. Bu ne demektir? Daimin namaz halinde olduğu için beş vakit namaz bire düşer. Zikirden namazda olanın daimliği senin mazharında o olur.
Bu değişir. Allah'ta fani ve beka sırrına ermiş olanlaradır. Bir kez dost yüzünü gördün mü dünyaya itibar kalkar. Sadece o kalır. Mürşidi kamil yüzünden dostun cemali de görünür. Ne şirk varsa yağmalanır, gider. Berat kapısı açılır. Miracın tam olur. Allah böylesi kullarından eylesin bizleri inşallahurrahman. Rabbim anlamayı, kavramayı kabul ve mübarek ve idrak etmeyi nasip etsin. Sübhane rabbike rabbil izzetil emma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha-i salavat.